Avustralya donanmasına ait AE-2 denizaltısının kaptanı Henry Stoker, İstanbul'u bombalama emrini alır. Denizciler geri dönemeyeceklerini düşünerek ailelerine birer veda mektubu yazarlar. Kaptan Stoker yönetimindeki denizaltı, mayınların arasından Çanakkale Boğazı'nı geçerek Marmara Denizi'ne ulaşır. Su yüzeyine çıktıklarında devriye gezen Sultan Esrar torpido gemisiyle karşılaşırlar. Ali Rıza Kaptan denizaltıyı görür görmez topçularına ateş emri ver. Vurularak tüm kontrolünü kaybeden denizaltının mürettebatı canlarını kurtarmak için çaresizce suya atlarlar. Kaptan Alirza Bey sırada yerine getirmeleri gereken bir insanlık görevi olduğunu söyleyerek sudaki denizcilerin kurtarılmasını emreder. Türk subaylar Sultanhisar gemisine çıkarılan AE-2 mürettebatına sıcak çay ve battaniye uzatırlar. Tüm bunlar yaşanırken gemisini terk etmeyi reddeden Kaptan Stoker batmakta olan denizaltısının güvertesindeki bayrağı selamlayarak son görevini yerine getirmektedir. Avustralyalı kaptanın bu onurlu davranışını gören Sultanistan'ın mürettebatı da Ernesto Stoker'a eşlik ederek suya gömülmekte olan bayrağa selam dururlar. Ve Stoker, denizaltısına yanaşan bir filikadan, Kaptan Ali Bey'in kendisine el uzattığını görürüz. Savaşta bile hayat kurtarmayı, yardımlaşmayı dünyaya öğreten asil milletimiz tüm zorluklar karşısında yaralarını saracaktır. Çanakkale zaferimizin 108. yılı kutlu olsun. Mustafa Kemal Atatürk ve cesur yürekli kahramanlarımıza minnet duygusuyla.